Tutalım, kocaman bir alkış rica ediyorum.
Evet, ben başlıyorum. Program okey. Bir adam bir ağına sarınıyor bir kadının. Bir bulut yürüyüş yapıyor. Bir taşı yırtıyor bir adamın öfkesi. Bir ağaç sağa yatıyor, meyveleri toplanmamış. Bir yük gemisi denizi taşımaya kalkıyor, cahil cesaretiyle. Kambur bir kadın gökyüzünü hatırlamaya çalışıyor.
Sokaktaki cam, sokaktaki cam kırıkları, sokaktaki cam kırıkları gökyüzünden, sokaktaki cam kırıkları gökyüzünden bağlanıyor.
Birden sırtını sıvazlıyor rüzgar. Güneş işliyor kayıtsız bir terzi gibi usta. Bir adam bir kadının yanlışını anlıyor doğru. Adam kadını doğru anlıyor yanlış.
Sokaktaki cam kırıkları gökyüzünden bağlanıyor yağmurlara, yağmurlara, yağmurlara.
Geceler diye bağırıyor kadın aşağıdan yukarı siyah bir yelken.
Sokaktaki cam kırıkları gökyüzünden bağlanıyor yağmurlarla gökyüzüne.
İsmim söyleniyor, bu ben miyim diye düşünüyorum. Bir çakarın yanında, bu benim ne hastalık, iskelenin ucunda oturuyordu.
Sokaktaki cam kırıkları gökyüzünden bağlanıyor yağmurlarla yeryüzüne, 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 yeryüzüne. Gecenin
Yalnızlık.
Sabahın ilk saatlerinde.